Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kurutulmuş yeşil fasulye yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Kurutulmuş yeşil fasulyem var. Bunu haşlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Haşlamaya bırakıyorum. Ben şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Kaç tane domatesim var? dört beş tane soğanım var. Bir kapya biberi, birkaç tane de köy biberim var. Bunları doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sebzelerimi hepsi doğrayıp hazırlayacağım. Tencere, tencereme yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bol soğanlı yapıyorum. Bu yemekte soğan çok lezzet veriyor. Soğanım pişsin. Biber ekleyelim. Biberimiz de pişsin. Biberimiz de pişti. Domates ekleyelim. Bu pişsin biraz. Domatesimiz pişti. Salça ekleyelim.
Biraz tuz biber, pul biber ekleyelim, pardon. Biraz kimyon ekleyelim. Kimyon e, mide için e, atıyorum içine. Mide vurmasın. Her yemeğimden ben kimyon kullanıyorum. Fasulyeyi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yemeğe kırmızı et yakışıyor ama çocuklarım yemediği için ben koymuyorum içine. Ben bunu kapağını kapatacağım. on dakika kendin suyundan bu pişsin. Bu on dakika kendin suyunda böyle kaynadı. Kaynar su ekleyelim. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.